İyi akşamlar dostlar. Bugün borsamız eksi 1,21 yani 23 Haziran 2022 itibariyle negatif kapattık. Peki bizim portföyümüz ne yaptı? Bizim portföyümüz artıda kapattı arkadaşlar. Cüzi de bir olsa toplam şu anda 1 Nisan itibariyle 100 bin lirayla başladığımız portföyümüz arkadaşlar 122.181 lira yani %22.18 artıda kapattık. Aynı dönemde 1 Nisan itibariyle başlayan borsamız 2233 lira 30 kuruştan başlayan borsamız 2343 lira 21 kuruştan kapattı, %13,88. Yaklaşık olarak arkadaşlar 9, 8, 9 puan borsanın üzerindeyiz. Yani biraz daha zorlasak belki iki katına kadar çıkacakmışız arkadaşlar. Portföyümü nasıl yaptığımı daha önceki videolardan anlattım ama kısaca tekrar anlatayım. Hatta bunu uygulama olarak portföyümün üzerine anlatayım. Arkadaşlar portföyümde yaklaşık olarak şu anda 39 tane hisse var. Normalde 40 ile 50 arasında tutmaya çalışıyorum ama bu arada hazır düşmüşken mevcut olan hisselerimin zararını daha düşürmeye çalışmaya çalıştım. Mesela şu anda en çok zararım olan 7,15 zararım olan Vang'da, arkasından 6,58 olan ISGS'ye ve onun arkasından zararım olan da HUBVC. Şimdi bunlardan arkadaşlar en düşüğün en düşüğü olan hisseler, yani performans bakımından son bir yılda, son yılbaşından beri ve son bir ayda en düşük performans sergileyen hisseleri sırasıyla azar azar alıyorum. Nasıl azar azar alıyorum? Hemen bir anlatayım. Mesela Pirelli Kablo'dan yanlış hatırlamıyorsam daha dün almıştım. Evet, 22.06'da almışım. Ne kadar almışım arkadaş? 200 lira. Yani bu daha da düşerse süresi %5 ile 15 arasında net kazancım düşer ki dün aldığımda zaten 0.35 artıdayım. Daha da aşağı düşerse arkadaşlar buna tekrar ilave yapıyorum. İlave yaptığım var mı? Mesela Ritalba bakalım. Hayır. Hemen buna bakalım. Ülkede hayır. Bunlar daha da düşerlerse diye almayı bekliyorum. Hatta evet. En düşüğün en düşüğünü belirledim 39 tane hisse. Daha da somut bir örnek vereyim ben size. Mesela bugün sattığım Viking'den %15'in üzerinde bir kar elde ettim Viking'den. Yani nasıl alım yapmışım arkadaşlar? Bir 5. ayın 6'sında 100 lot almışım 5.51'den. Arkasından düşünce 5.38'den 150 lot daha almışım arkadaşlar. Baktığımız zaman da ilk aldığımdan bugün itibariyle 6.26'dan sattım tabi bunları. İlk aldığımdan arkadaşlar 13,61 kardayım. İkinci aldığımdan 16,36 kardayım. Peki toplamda %15'in üzerinde bir kardayım. Buna benzer dün sattığım, dün değil evvelsi gün sattığım Etiyat vardı 21'inde. Parçalı kademe. Daha önceki videolarıma bakarsınız. Yani mümkün olduğunca arkadaşlar parçalı ve kademeli ve en düşük hisseleri belirleyip bu şekilde almaya çalışıyorum. Şu anda borsanın negatif olmasına rağmen zaten pozitif olarak da ben günü kapattım arkadaşlar. Şimdi yaklaşık olarak iki videodan oluşan tekrar hisseleri tanıtacağım. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. İlk tanıtacağım grafik Orcay, Ortaköy Çay Sanayi Ticaret AŞ'ye ait. Daha önce bunu ben aldım arkadaşlar, sattım. En son 18 küsürlerden sattığımı hatırlıyorum. Hemen bakalım. Elimde de hatta var. 17,20'den almışım. 16,98'den bugünü kapatmış gibi gözüküyor.
Peki baktığımız zaman ne kadar satmışım? Evet, 6. ayın 8'inde yeni satmışım. 18,15'ten satmışım arkadaşlar. Dediğim gibi %5 ve 10 karı gördüm arkadaşlar. Satmaya çalışıyorum. Yani onun üstü beni çok da ilgilendirmiyor. Peki grafiğe hızlıca baktığım zaman neler görüyoruz arkadaşlar? Bir hacim azalışı var. Ondan sonra düşerken tam düşerken şurada bir alım olmuş. Herkes de bir beklediği an yavaş yavaş azaltmaya başlamışlar. Bıktırmaya çalışmışlar. Sonra artarken tekrar hacimli bir şekilde artmış. Aynı şekilde hacimi düşmüş ama fiyatta ciddi bir düşüş olmamış. Yani şurada baktığımız zaman 16,90 seviyelerinden 19'lara kadar, 18'lere kadar bir hacimli vaziyette devam etmiş. Sonra ufak bir artışla beraber hacim tekrar artmış ama şuraya dikkat edin. Şuradaki hacimler şuradaki hacimlerden yüksek. Ortalama hacim çizgisine baktığımız zaman şuradaki hacim çizgisinden yüksek. Yani çok da olumsuz bir şey gözükmüyor şu aşamada hacim ve fiyat grafiğine baktığımızda arkadaşlar. Yalnız Bollinger ve Ichimoku'ya baktığımızda aşağıda gözüküyor. Bollinger'in ortası 17,62 ve 16,98'de kapatmış. Ichimoku'da baktığın zaman zaten yeşil bir bulut olmadığı için sıkıntı olarak gözüküyor. Peki alım vakti midir? Benim için alım vakti olma ihtimali var. Biraz daha üzerine gidebilirim. Çünkü aldığımın ne kadar fiyatı 1,26. Aslında daha %5'e kadar düşmesi gerekiyor benim alabilmem için. Bu benim stratejimdir arkadaşlar. Kimseye yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu şekilde yorumumu gözüküyorum. Çünkü daha önce 17.05'ten almışım. 18.15'ten %6,45'e satmışım. Yani %5-10 karı görünce satarım. %5-10 zarar olduğu zaman da, özellikle 10'a yakın 10 zarar olduğu zaman da üzerine yavaş yavaş eklemeye başlarım. Peki diğer indikatörlere bakalım. RSI'ye baktığımız zaman daha önce bu örgün olabileceğini öngörmüşüz arkadaşlar. Evet, burada bir durulma olursa belki bir işimize yarar diye düşünebiliriz. Belki kademe kademe de, hatta şunları şöyle bir üçgende çizmeye çalıştım ama buradan düşeni kırmış gibi. Bakın şuradan başlayalım arkadaşlar. Yani çünkü öbür tarafı zaten düşeni kırmış gibi duruyor. Bir sıkışıklık olma ihtimali var. Ha şuradan da alırız ama bir önceki tepeden buradan da baktığım zaman çok anlam ifade etmiyor. Neticede burayı kırmış gibi duruyor gözüküyor. Ama onay vakti olacakmış. Onay almış gibi de gözüküyor. Bir bakalım şu arada bölgede zıplarsa belki bir ihtimal işimize yarar diye düşünüyorum. Peki bir sonraki grafiğimize bakalım. Orçay'ın diğer grafiğine baktığımızda arkadaşlar, yani şurada bir hafiften bir maviden maviye çizdiğimiz zaman tepe noktalarına daha devam edecek bir süreç var gibi gözüküyor. Burada herhangi bir anlam çıkaramıyorum. Peki buraya baktığımız zaman yani yılan gibi sürünmeye başlamış. Biraz daha yukarı net bir şekilde hani ben yukarıdayım arkadaş, pozitif bölgeye çıkacağım diye bir şey olsa belki bir şey diyebilirim. Çünkü şurası sıfır noktası tam şurası arkadaşlar. Tam göremiyorum mouse'tan da, evet. Sıfır noktası tam şurası arkadaşlar. Sıfır noktasının altında. Peki mavi mi yukarıda, kırmızı mı yukarıda baktığımız zaman mavi aşağıda, kırmızı yukarıda. Şuradaki sayısal parametreye baktığım zaman mavi aşağıda, kırmızı yukarıda arkadaşlar. Yani MACD indikatörü de negatifte ve aşağı doğru kesmiş gözüküyor mavi. Buradan daha çok olumlu bir şey göremiyoruz. Çıkarabiliyoruz ama olumlu bir şey göremiyoruz. Buraya baktığım zaman RSI'nin benzeri bir durum söz konusu. Burada hani yani şöyle bir çizgi çizdiğimizde burada az öncekinden daha net bir görüntü. Hatta bu da düşeni kırmış gibi duruyor. Buradan ve buradan baktığımda ikisine düşeni kırmış gözüküyor. Olumlu olarak değerlendirebiliriz. Peki Ortaköy Çay Sanayi'nde, İstanbul Ortaköy aklıma geldi.
Ortaköy Çay Sanayi'nde bir hacimin artışı şu bölgede daha düşmemiş olması bizim için bir avantaj, ortalama hacim için konuşuyorum. Bu bir artı. İkincisi GGI'da üzerine, üçgenlerin üzerine çıkması da bir avantaj. Dezavantajlarını arkadaşlar, bir defa RSI'da şu ikinci çizgiyi çok da net bir şekilde kırmamış gözüküyor. Olur mu olmaz mı? MACD indikatörünün negatif bölge olması olumsuzluk olarak değerlendirebiliriz. Bir sonraki grafiğimize bakalım. COM, Geo Event diye geçtiğimiz medya şirketi. Buna baktığımız zaman arkadaşlar bu herhalde yeni bir halka arz olan hisselerden mi? Değilmiş. Bayağı bir eskiymiş yani gördüğüm kadarıyla. Yani ya halka derken son bir yıl içerisinde değil arkadaşlar. Burada daha önce bir grafik çizmişiz arkadaşlar. Evet, grafiğin altına inmemesi gayet de güzel. Bizim fiyatımız eskiden 10.40'mış. Peki şu anda ne kadar COM'den? 9,98'e düşürmüşüz. Evet, baktığınız zaman 10.39'dan 9.78'e düşürmüşüz arkadaşlar. Pardon 9.98'e. Dediğim gibi hani kademeli alımın en güzel faydası bu. Şimdi 10.39'dan beklemiş olsaydım arada 60-70 puan gibi fark vardı. Bu da %8,9 72 8'lik gibi bir rakama tekabül etmekteydi arkadaşlar. Beklerdik böyle evde kalmış kızlar gibi. Şimdi baktığımız zaman burada da kocalar gibi de olabilir. Erkekler de evde bekliyor artık. Buradan baktığımız zaman da arkadaşlar belki bir ihtimal hani şuradan pozitif uyumsuzluk olmayacaktır da. Neyse şunu silelim. Burada da herhangi bir olumsuz bir tarafı göremiyoruz. Şu trendin altına inmediği sürece sıkıntı yok ama şurada güzel bir şey var. Hafiften bir hacim artışı var. Belki bu olumlu diyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında burada evet güzel nakış işler gibi gidiyor. Bir önceki tepeye de geçmiş mi? Burası 39.25. Burasına baktığımız zaman 40. Evet, burayı da geçmiş. Çok güzel. En azından burada kapanış yapar. Peki buraya baktığımız zaman altına düşmemesi gayet güzel. İndikatörlerde net bir olumlu tavır yok ama buradan şekilde yani hala pasif bir olumluluk var gözüküyor. Burada da yavaş yavaş yukarı doğru kesiyor. Mavi kırmızıyı kesmediği sürece ciddi bir şey göremeyiz arkadaşlar burada. Hatta pozitif bölgeye çıksa çok daha iyi olur. Yani kaymaklı kadayıf gibi çok da güzel olacak ama bakalım ileriki safhalarda ne çıkacak. Elimde bu arada var, onu da ben size söyleyeyim. Burada da aslında bir önceki tepeye geçmiş arkadaşlar, baktığınız zaman bunlar hep olumlu. Ama şöyle net bir olumlu diyeceğimiz bir taraf yok. Benim için net olumlu taraf pozitif uyumsuzluktur ve pozitif yönde MACD indikatörünün olmasıdır pozitif bölgede. Onun dışında üçgenlerle ilgili herhangi bir öngörü de yapamıyoruz. Üçgen yok sanki. Sadece altta bir çizgimiz var. Yani CEO Event'te çok da yüklenebileceğim bir hisse değil şu aşama bu verilere bakınca arkadaşlar. Elimde olmasına rağmen sadece dediğim gibi ben bu takip amaçlı alıyorum. Bunlardan ne kadar var? Portföyümün %0.80'ini oluşturuyor. 976 liralık bir hissem var arkadaşlar. Peki devam edelim. Bir sonraki hissemize bakalım. Bir sonraki hissemiz Kozal. Kozal bunu daha önce arkadaşlarım bir tanesi değerlendirmemiş dedi ama şimdi baktığım zaman arkadaşlar Kozal'da hemen hızlıca bakalım. Hani bu aslında benim çok da aldığım hisselerden en iyisi düşen düşe için yükselen yükselen olmuş artık. Benimkinin zıt yönlüsü.
Ama şöyle bir değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi Bollinger Bandı'nın ortası ne kadar neymiş arkadaşlar? 192.87. Kaçta kapatmış? 189'da kapatmış gözüküyor benim grafiğime göre. Peki bunun altında kapatmış. Çok da net bir kapanış sergileyememiş. Güzel. Yani şöyle deseydik de 170'lerde falan inseydi bayağı bir sıkıntıydı. Bugünkü eğer sistem izin verseydi %10'luk baraj sistemi. Peki Ichimoku'nun üstünde mi? Üstünde. Bu avantaj. Hacimde bir azalış var mı? Hacimde bir ufak da bir olsa azalış var diyor ama bir önceki dip hacim kaçmış? Ortalama 3.68'miş. Burada kaçmış? 4.09. Hala düşük de değil arkadaşlar. Hacim olarak da yüksek gözüküyor. Şuralara nazaran baktığımız zaman. Yani onun dışında şu trendi bir defa aşağı kırmış. Ortalamayı kırmış. Ortalamanın şurada ortalama 7 günlük ortalama 189 ve 20 günlük ortalama da 192 olduğu için bu 189'da tam ortalamanın olduğu 7 günlük ortalamada aslında burada bir haber bekliyormuş gibi veya borsayla beraber hareket edeceğim gibi imaj sergiliyor arkadaşlar. Hani inşallah elinde olan arkadaşlar şuraları bir değerlendirmişlerdir. Hani alsatlar yapmışlardır ama onun dışında diğer indikatörlere bakın. Ha, burada olumsuz bir taraf yok. Onu ben size söyleyeyim ama kıracağı yer zaten olumsuzluk şurada yaşanmış. Öyle diyeyim ben sana da. Hani buradan sonra da artık ne çıkar ne baktığınıza diyeceğiz artık. Yani şurada aşağı doğru bir kırarsa ciddi sıkıntı olur. Çünkü yani destekler burada belli. Yani şurada bir destek var. Şu gap özellikle. Şurada bir ufak bir gap'imiz var. Belki burayı doldurma çabası içine girme ihtimali var. Şurası bir destek. Şurada bir gap var maşallah. Gap'li gap'li gitmiş. Şurada bir desteğimiz var. Yani aslında dolduracak yerler var arkadaşlar. Peki onun altına bakalım. Altına ne gözüküyor? Buraya baktığımız zaman burada ciddi bir şey gözükmüyor. Aşağı doğru yani yukarı doğru çıkacakmış bir görüntü değil ama aşağı doğru toparlanma ihtimali var diyor. Peki onun dışında baktığım zaman da burada da çok net bir şey görünmüyoruz. Tam çıkarken boynunu aşağı bükmüş arkadaşlar. Bu çok olumlu mu? Değil bence. Yani yukarı doğru kalksaydı çok daha iyi olacaktı diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki onun dışında buraya baktığımızda evet bu çok çok güzel aslında. Şöyle güzel. Pozitif olma bölgesinde olması güzel. Şu anda en güzel indikatörlerden bir tanesi şu anda bu oldu. Yani şunlara baktığım zaman kırmış, negatif aşağı doğru, yukarı doğru çıkamamış. Bu en azından pozitif bölgede ama şöyle bir dezavantaj var. Aşağı doğru mavi, yani mavinin kırmızı üzerine çıkması bir olumlu olacak ama yani negatif bölgede düzeltme çalışması diyeceğim ama fiyat grafiği bunu dedirtmiyor bana. Yani düzeltme çalışması dediğimiz aslında şu olması gerekiyor arkadaşlar. Burada baktığımız zaman şu düzeltme çalışması, şu da düzeltme çalışması, şu da düzeltme çalışması, şu adam düzeltme çalışması gibi olmuş. Yani baktığım zaman trendin altına kırmış. Ha, net bir kırılım sağlamış mı? Sağlamamış ama hani burada MACD indikatörü ben düzeltme çalışması yapıyorum derken öbür fiyat indikatörü diyor ki kardeşim vallahi ben düzeltme müzeltme yapmıyorum. Sen istediğini gör diyor yani. Ama tabii elinde olanlar inşallah kârlıdırlar diyorum. GCI indikatörü de aslında çok bana bir şey anlatmıyor. Baktığım zaman herhangi bir hızlı bir şekilde bir şey göstermiyor arkadaşlar. Yani burada elinde olanlar Elinde olanlara Allah sabırlar versin diyeyim. Yani özellikle şu 207'lerden falan alanlara uzun vadede getirir var mı? Yani bu altın şirketi arkadaşlar. Altın değerlendikçe değil. Yani şöyle bir durum yapma ihtimali olabilir mi? Önümüzdeki günlerde göreceğiz bunu arkadaşlar. Ve diğer bir hissemize geçelim. Dogup neymiş? Doğusan Boru Sanayi. Bu zamanda elimde çok çok vardı. Kiremit şirketi de sonra değişti mi değişmedi bilmiyorum arkadaşlar. Yalnız Dogup'a şöyle bir bakalım arkadaşlar. Dogup'ta yukarıdan gelen bir trend var. Şuradan kırdığımızda evet burada da bir durum söz konusu. Peki buradan bir daha şunu yapalım. Böyle baktığımız zaman evet. Arkadaşlar burada da hani bir şu trend çizgisinin altına düşmediği sürece ciddi bir kaygı gütmemek gerekiyor. Neticede Ichimoku'nun üstünde kapatmış. Bollinger'in üst tarafına dayanmış. Çizginin altına düşmemiş. Yani gayet de güzel. Yani Boğaz kenarındaki villa gibi duruyor. İşte hacim artışı sadece şu bölgede biraz zayıflamış, düşerken satma isteğinin az olduğu anlamına gelebilir diye düşünüyoruz. Çünkü satacak kimseyi bulamamışlar. Bu yüzden çok azar azar satmışlar diye. Çünkü alta koydukları kademelerde kendi kağıtlarıdır diye düşünüyorum. Tahtacının kağıdıdır diye düşünüyorum. Varsa eğer tahtacısı ki olmayan tahtacı da yoktur diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman bu Dogup bu anlamda güzel. Benim alacağım bir hisse bakalım. Yani düşen düşen olmadığı için bu benim alacağım bir hisse değil arkadaşlar. Zaten geçmişte gelen şöyle hani baktığın zaman trendi sağlamış, güzel sağlamış, bir düzeltme çalışması yapmış, aşağı tekrar inmiş. Hani bunu benim alacağım bir hisse değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ama trenddeki durum da bu. Ha, düşerse destekler neredir diye sorarsanız arkadaşlar dirençle destekli. Zaten direnç şu tepe noktası arkadaşlar. Yani şu, hatta şöyle yapalım. Şurayı bir görelim ilk önce. Şu 4.60 civarı, 62 civarı. Bir de şu tepenin olduğu yer 4.84 arkadaşlar. Ondan sonra zaten önü büyük ihtimalle şeye kadar açık olur diye düşünüyorum. 6,12'ye kadar açık olur diye düşünüyorum. Hani baktığım zaman kötü bir şekilde değil. Gayet de güzel duruyor. Dogup aslında umut verici. Benim gibi düşen düşeni aramayanlar insan için umut verici bir hisse diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar hani omuz baş omuz yapma ihtimali var mı? Artık önümüzdeki günlerde göreceğiz. Hani burası biraz her formasyon tamamlanmak zorunda değil. Onu ben size söyleyeyim. Yani adı bu olabilir, tobu olabilir. Her formasyon tamamlamak zorunda değil ama şu anda burada da çok olumlu bir şey göremiyorum arkadaşlar. Yani aşağı doğru giden bir trend var. Baktığımız zaman hani burada pozitif uyumsuzluk, onun tersi olan negatif uyumsuzluk var mıdır? Baktığım zaman şöyle hani bu yukarı çıkarken o aşağı iniyor mu? Yok, aslında çok negatif değil. Yani hatta pozitif değil. Yani negatif uyumsuzluk var deme ihtimalimiz belki var ama çok zorlarsak diyebiliriz bunu arkadaşlar. Peki onun dışında başkanım RSI zaten aşırı stok RSI aşırı alım bölgesine girmiş. Hani ben bir düzeltme yapma ihtimalim var. Beni bekleyin yolda der gibi duruyor. Peki burada zaman evet bu da MACD indikatörünün mavinin yukarı şeyde aman konuşamadım. Pozitif bölgeye çıkmasından dolayı MACD indikatörü biraz iyi gibi duruyor arkadaşlar. Bu da bunu takip ederse yani şöyle bir görüntü olma ihtimali var diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten maşallah çart diye olmuş. Sanki lan kalemi çizerken yapmışlar gibi duruyor. Arkadaşlar şu belki yukarı çıkma ihtimali var ki bana göre iyi. Dogup hacime de bakalım. Herkesin alabileceği bir hisse mi? Çünkü bazı hisseler var ya, adama bir takıyor. Evet arkadaşlar, hacimsel olarak da gayet de iyi duruyor. Yani 970 bin. Peki günlük alınan yok gayet de arkadaşlar. Dogup aslında bir trend yakalayabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi benim tarzım olan bir hisse değil. Ben düşenin düşüğünü aldığım için bu düşenin düşüğü değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bunda olumluyum. Dogup'ta olumluyum. Yalnız Dogup'un sayını kalmadık arkadaşlar. Bir GCI'ne bakacaktık. GCI'de de açıkçası hani omuz baş omuz yapabilir mi? Bu beni biraz korkutuyor arkadaşlar. Yani Stoch RSI ve GCI'ye baktığımız zaman bir omuz baş omuz yapma ihtimali var gibi geliyor. Yani bu beni biraz korkutuyor. Onun dışındakiler gayet de güllük gülistanlık. Yani ben olsam 100 üzerinden 70 veya 80 veririm bu hisseye not ortalaması olarak. Bir şeyler getirme ihtimali var diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve son hissemiz bu videoda Cim Beton. Bunda bugün bir takipçimiz istemiş. Dün müydü bugün müydü bir takipçimiz istemiş. Arkadaşlar Çim Beton'a şöyle hızlıca bir bakalım. İlk önce bir geniş aralıkta bakalım. Bu benim aradığım hisselere baktığım zaman benziyor arkadaşlar. Gayet de güzel. Yani düşenin düşüğü. Son bir yıllık periyoda baktığım zaman düşmüş düşmüş düşmüş. Peki kısa vadeli duruma bakalım. Kısa vadeli durumda arkadaşlar biraz sıkıntı gibi duruyor. Baktığım zaman nasıl duruyor? Aslında aşağıya doğru bir meyil söz konusu. Peki RSI'da pozitif uyumsuzluk gözüyle bakacağım ben bunu. RSI'de de aslında negatiflik bir bölge var. Yani burada bir negatif bölge var ama tabi yani ufak bir tepki vermiş. Yani şu tepkinin yukarıda şu şekilde olması lazım. Şunu geçmesi lazım arkadaşlar. Baktığım zaman bu da kaça tekabül ediyor? 217-218'e tekabül ediyor. Burada şimdi destek ve direnç seviyelerini eğer isterse arkadaşlarımız hemen yazayım şuraya. Şimdi birincisi şu. Şurada daha önce gördüğü dip 190. Şuna gel buraya yavrum. 190 evet. 190, şunu biraz kalın yapalım daha net görelim. Hatta gözümüz görsün yaşlandık günde dediğimiz gibi. Buradan neler çıkar ona bakalım hemen. Burada evet birinci desteğimiz 192. İkinci desteğimiz zaten aha burada <laughs> işte söylemeye gerek yok. Aha burası 179-180 civarı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hatta daha aşağı 176 civarı arkadaşlar. Direnç kısmını zaten birincisini şöyle yazalım. Yine birincisi şuna geldik. Şu bölge yani yarın için direncimiz şöyle yapalım. 218. İkinci günkü direncimiz bak yani ikinci gün demeyeyim. Bir sonraki direncimiz 225. Bir sonraki direncimiz şu ikisi yakın olduğu için şunu 239 diye görebiliriz arkadaşlar.
Bu arada bir sıkışmışlık söz konusu olabilir. Ama şurada geçmişten gelen şöyle bir durum var. Bunun dip noktasına baktığımız zaman şurada hemen hemen onun üstünde kapatmış gibi duruyor. Peki ortalama olarak kapattığı yer neresi şu anda? Ortalaması 199 7 günlük 7 günün üstünde, 202 21 günün üzerinde, bana göre gayet de iyi duruyor arkadaşlar. Aslında bu çim betonda yavaş yavaş toplanılabilir. Hacim olarak nasıl gözüküyor? Hacim olarak işte burası geçmiş olsun. Yani burada 60 bin, 20 bin. Yani elinizde arkadaşlar bir 2000 lot veya 3000 lot olduğu zaman büyük ihtimalle birkaç kademe aşağıdan anca satabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani %1, %2 kayıpla anca satarsınız diye düşünüyorum. Çünkü hacim çok sığ gibi gözüküyor baktığınız zaman. Yani fiyat da yüksek ama neticelerinizde bir 100 lot dediğiniz zaman yaklaşık 23 bin lira, 24 bin lira bir mal, 20 bin liranın üzerine bir mal demek. 20 bin lira malı elden çıkarana kadar biraz zorlanırsınız diye düşünüyorum. Birkaç kademe alttan anca. Ama grafik olarak güzel gibi gözüküyor. Buraya baktığım zaman RSI'ye baktığım zaman RSI'de şöyle bir sıkışmışlık var diyebileceğimiz bir noktadan zıplamış böyle yukarı atmış. Kaşının gözünün ortasına vura vura baktığın zaman evet buradan aşağı zaten yukarı çıkmış. Üçgenin sonunu görmeden ben burada işimi bitirir kaçarım diye gözüyle bakıyor. Burada da baktığım zaman çok net bir şey göremiyoruz arkadaşlar. Burası da idare edecek gibi duruyor. Peki baktığımız zaman MACD indikatörü mavi yukarı kesmesi olumlu gözüküyor. Kırmızı aşağıda kalmış ama negatif bölgede hala seyrini sürdürüyor. Peki aslında bunu desteklemesi lazım mı? Desteklemesi lazım mı? Yani şu düşenden dolayı desteklemiyor. Hani burada açıkçası yavaş yavaş toparlanma, ola ki yukarı çıkma ihtimaline karşı yukarı doğru bir toparlama belirtisi olma ihtimali var. Ben olsam bundan da alırım ama şu anda benim dediğim gibi hani nakit param yok. Yani hisselerde bunu not almak lazım. Aslında bir bakarım burası sonra ona göre alıp almayacağıma da karar veririm arkadaşlar. Ondan sonra baktığımız zaman da burada da bir olumluluk tarafı var mı? Yani hafiften bir pozitif uyumsuzluk var deme ihtimalimiz var. Şöyle baktığımız zaman yani şeye göre RSI değil de GGI ile fiyat arasında bir pozitif uyumsuzluk var gibi duruyor. Belki buradan dolayı şu patlama ondan dolayı gerçekleşmiş diyebiliriz ama esas patlamanın şu direnci 225'i geçmeden olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi beni takip ettiğiniz için çok sağ olasınız arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Mutlak ve mutlak abone olun. Sağ olasınız. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim.